Neyse ben oyun oynayayım ya. Siz de Allah'ınızdan bulun madem. Yunus şeymiş ya, T F T T R birincisi miymiş? Öyle miydi? Hakikatli bir delikanlıymış yani kendisi. Oğlum Yunus, az önceki oyunlarımı izledin mi? Sürekli benim. Niye öyle oldu? Bir yorumun var mı? Az önce oynadığım oyunlara ilişkin. Ha bülbül mü? Hangi oyun? LoL mü? LoL oyun değil ki. Taptaki çocuğun acaba flash'ı var mı? Aha. Ölme lan. Ölme oğlum. Helal. Aa ben öldüm. Kaçalım. Neyse şeyin de Victor'un da Ghost'u gitmiş oldu. Vi'ın da flash'ı yok. Benim Volibear serttir ya. Kalın yal Volibear diye seslenirlerdi bana küçükken mahallede. Ama orada niye öldün ki kanka? Salak olduğun için mi oldu? Ha beni ping diyorsun bir de, anladım. Ne diyelim, Allah başka dert vermesin. Tek sınandığın şey geri zekalı olman olsun ya. Enemy Rampage.
An enemy has been slain.
Keşke ben alsaydım ya. Bu alsa ne olacak ki Allah'ın sığırı. Öldün değil mi sen?
An enemy is unstoppable.
Ha, ölmedim. Bank. At bakalım base'ini o oluşum. Alameti hızlıca alabilirim bence ya. Sonra blue side'ımı alıp base atarım. Şunu bir mute'layalım ya. Çocuk asabımı fena bozmaya başladı. Ya tam bir eşşoğlu eşek hem de ya. Anasının eşeği ya. Açma ulan, Allah belanı versin. Ne yaptım öyle ben? Ward atacağım diye. Hı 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 hı. Yat lan aşağı. Kes lan sesini gavat. <laughs> Ne yapıyorsun? Gel bir ısırayım seni gel. Kır. Gel dövüşelim istiyorsan. Gel bir tane daha dişleyeyim seni gel.
Eyvah. Ya hayır ya. Lux burada ne yapıyor? Bu çocuğu Lux. İlginç. Ya atma soru işareti kanka. Bir b*** yaramıyorsun zaten. Gibi oynuyorsun oyunu. Niye soru işareti atıyorsun ki? Ben alayım da bari bir boka yarasın ya. Aa benim smite'ım yeni dokuz yüz vurmaya başladı. İşte bu beni sinirlendirdi derken.
Hi, Kanks.
Hi Kank. Ne haber?
Fine, thanks, and you?
I'm fine, I'm fine. Thanks.
I have a, I, one question uh, for this this video game.
Yes. I'm listening.
What is this volleyball?
Yes, yes sir.
What is this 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 game?
<laughs> Game yok. Game yok ya abi. Takım arkadaşlarım geri zekalı olduğundan biraz sıkıntı çekiyor sadece.
Ama olsun, ben yaptım amına. This is really bull.
Öyle mi dersin ya?
İnternet gitti yine benim.
Ya hadi biri gelsin de yardım etsin şuraya, ne olursunuz ya. Tamam.
Your team has destroyed a turret.
Buna da. Buna dive'larız bu arada ha. Vur bakayım.
Page.
A U. Ona da vur. Aynen öyle. Bunu keseriz istersen.
An enemy has been slain.
Hmm, diyorsun. Bence yaşadım ya. Ne diyorsunuz? Flash'ta olsun eliniz. Hatta şu item basalım. Şuradan da hız alalım. Aynen öyle. Temiz.
This is a joke. Joke.
Ah be. Oğlum Yuumi biraz daha önceden girsene lan içime. Hıyar herif.
An ally has been slain. Killing spree.
Yok kablola yok bir şey ya.
Your turret has been destroyed.
Sen Juda sardın bu ara herhalde.
Ölmem sandım. Ha? Ya bu listede çok fazla şarkı yok. Hep aynı şeyler çalıyor. Şunu değiştireyim.
Hmm.
E burada ne oluyor abi? Oyunu mu bitirecek bu adam buradan vurup vurup? Salak çocuğu. Bota Yasuo alıp kaç? iki altı oynuyor.
Var mı reportumuz?
Reportlayacağım tabii ya. Toksik bir de milleti pinliyor.
Türk olma ihtimali ne?
Yok değil herhalde ya. Slavniklerine benzettim. Polonyalı falan olabilir.
Bence Türk o herif ya.
Bence değil yani. Veya hesap satın almış olabilir. Abi çok aptallar ya. Ay Lucian botta hala farma vuruyor. Ananı s**eyim ya. Ne kadar sinir bozucu geri zekalı herifler ya.
Stop. Is this, is this a stop, stop it.
<laughs> Ne?
Yasuo? Ha?
Ne kim?
Stop it. Stop.
Stop it mi? <laughs> Is this Yasuo stupid diyorsun ha?
Evet, stop it. Stop it. Stop it. Stop it.
Flash at. Neye?
Ne vurdum o çocuğu.
Şeye. Varus'un ultisini atar flash'a.
Bilmiyor. Al lan lobiye s**erim onun belasını. İngilizce falan da girelim ama.
Yasuo'dan değil ya. Lucian da aptal ama.
Amına koyayım çocuğu.
Hepsi ayrı geri zekalı ya. Bu da hala farma vuruyor.
Tamam al hepsini toplu toplu al. Toplu al.
Your turret has been destroyed.
İngilizce küfür mü edelim hepsine?
Toplu iş var. Ha, İngilizce.
Your inhibitor has been destroyed. Has been slain.
Stop it. Stop it. Abi dur. Kill him. Kill him.
Ben ona yetişebilir miyim?
Kill him for me. Hadi koyayım.
Dur.
Ah, this is a nice, nice guy.
Ya Yasuo'ya gitti ya bir de killer.
This is a nice guys.
Yarrağı yedik ya.
This is my boy.
Hiç güzel olmadı bu arada biliyor musun?
This is my boy.
Hiç iyi bir şey olmadı bu arada. Onun killleri alması hiç yaramıyor herif. Rezalet oynuyor. Çok iyi oldu kardeşim. Allah belanı versin. Adama parmak atacağım diye ulti attık ya.
Ne yaptın lan sen? O ne oğlum öyle?
Bir şey olmaz gelir. Kökü bizde.
Yani olduğum yerde zıplıyorum mu göstermek için mi yaptın bunu?
Heh.
Öyle bir şey mi? Bak ben de zıplayabiliyorum.
Aynen öyle. O şekil oldu.
Oğlum yazsana adamı, Türktür lan o.
Değil abi Türkiye ya. Ya kanka onu bana bıraksana. Anası manam yok ya.
Abi Türk müsün de öyle sormazsın ama ya.
Hı?
Türk müsün o diye girmem gerekmiyor mu?
Türk müsün demedim ya. Nerelisin dedim adama. Sakince. Yoksa cevap vermez. Gavat.
O kimonunu çıkarmışsın. Hayrola?
Terledim ya, çok sıcak.
Ha.
Baygınlık geçiriyordum az daha.
Aa, internet gitti.
Yine mi gitti?
Gidiyor.
Geliyor senin sesin.
Ha, gidiyor. Şş, yok benim sesim geliyor da gidiyor artık yani belli buradan gidiyor.
Var mı bir engage'im oraya ya? Bence var ha. Ama bu ne?
Alo.
Alo. Sesin geliyor Bülent Bey. Sıkıldım sıkıldım.
O Yasuo'ya bak neler yapıyor.
Şu an oyunu oynamaya çalışmıyorum ki oğlum.
Baksana bir.
Ha?
Yasuo neler yapıyor? Bir göstersene bize. Aha öldü ne güzel.
Ne yapıyor? Öldü.
Ölmeye gitmiş oraya.
Öbürü de öldü.
Aa, yakalandık baba.
Tamam zaten gideyim öleyim diye gittim ya.
You have been slain.
İşte hayır.
Has disconnected.
Ah.
Olsun abi, en azından Red bizde kaldı. Tabii tabii pozitif tarafından bak.